Tarihin en gizemli kayıp kolonisi, Roanoke'un hikayesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerika'nın ilk İngiliz yerleşiminin esrarengiz kayboluşunu ve ardında bıraktığı gizemleri konuşacağız. 1587 yılında John White önderliğinde 117 kolonici, Kuzey Carolina kıyılarında yeni bir hayata başlamak için yola çıktı. Ancak hiçbiri kendilerini bekleyen kaderi tahmin edemezdi. White, İngiltere'ye erzak temini için döndüğünde, koloninin kaderini değiştirecek olaylar zinciri başladı. İspanya ile savaş nedeniyle dönüşü geciken White, tam 3 yıl sonra geri döndüğünde inanılmaz bir manzarayla karşılaştı. Koloni tamamen boştu. Ne bir ceset, ne bir kavga izi, ne de bir yağma belirtisi vardı. Sadece bir ağaca kazınmış Croatoan kelimesi ve koloninin çevresindeki çitlere oyulmuş Ciro harfleri. Bu kelimeler yakındaki Croatoan adasında yaşayan yerli kabilenin adıydı. Peki ya kolonicilere ne oldu? Bazı tarihçiler kolonicilerin yerli kabilelerle birleştiğini düşünüyor. Yapılan DNA araştırmaları, bugün bölgede yaşayan bazı ailelerin kolonicilerle genetik bağlantısı olabileceğini gösteriyor. Diğer teoriler arasında kıtlık, hastalık veya başka yerli kabilelerle yaşanan çatışmalar var. Ancak hiçbir teori, tüm koloninin bir anda ortadan kaybolmasını tam olarak açıklayamıyor. Son yıllarda yapılan arkeolojik çalışmalar, kolonicilerin muhtemelen iki gruba ayrılıp farklı bölgelere gittiğini gösteriyor. Bulunan İngiliz tipi seramik parçaları ve diğer eşyalar bu teoriyi destekliyor. Roanoke'un gizemi, Amerikan tarihinin en büyük bilmecelerinden biri olmaya devam ediyor. Modern teknoloji ve yeni araştırma yöntemleriyle her geçen gün yeni ipuçları ortaya çıkıyor. Bu gizemli hikaye size de ilginç geldiyse kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tarihin başka bir gizemli olayıyla karşınızda olacağım. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.